Bakalım burada ne varmış? Burada ne varmış? Hayır, çıkma sen. Olmaz. Çıkma sen. Burada ne varmış? Minik minik yavrular varmış. 3, 6 tane. Bir tanesi paçalı. Hayır Zeytin. Zeytin. Sen bunlar için tehlikesin. Hele bak şunlara. Size su koymak lazım. Dur Zeytin. <clears throat> Su mu içiyorsunuz siz? Ha? Tabii hava sıcak. Oh, biri de yatmış böyle. Ha? Sen hangisisin? <laughs> Korkuyor bu biraz. Bu biraz korkuyor. <laughs> Korkuyor bu biraz. <clears throat> Bu alışkın. <clears throat> Bir, iki, üçüncüsü nerede? Üçüncüsü burada. Ne yapıyorsun lan sen?